Her bakışın beni kaç kez yaralar, bir bilsen. Bundandır göz göze gelince gözünden kaçmam. Düştüğüm dehlizde boğulup ölsem, sen, sen üzülme diye yaramı açmam. En fakir halimle sözlerine talibim. Her cümleni saklarım, yerlere saçmam. Ezelden bu hasretin sancısına talimim, sen incinme diye derdimi açmam. Susmaktır sevene yakışan duruş. Doğduğun yer kalbim, nereye kaçış? Allah'a sunduğum içten yakarış, sebebim olma diye adını, adını anmam. Sana düşkünlüğüm aciziyet değil. Seni güzel gösterene bu meyil. Desem ki, desem ki öpeyim, alnına eğil. Ateşlere düşsem, vallahi, billahi yanmam. Anlarsın diyedir bu tedirginlik. Kızarsın diyedir bu çekimserlik. İçime kurt düşse, gönlüme hinlik, idamsın deseler, gözümü kırpmam. Şaşkın gibi görme, kırma kalbimi. Taşkın diye bilme, aşsam haddimi. Sayfalarca döksem bendeki seni, bir tebessümünü yazılmış saymam, sevdiğim saymam. Sen bilme, sen bilme kimdir sevdiğim. İnsan ömrü üç gün benim bildiğim. Olur da, olur da göçersem işte kimliğim. Er kişi, er kişi niyetine al sanadır bu can. Er kişi niyetine al sanadır bu can.